Mustafa Kemal Atatürk'ün eserlerine baktığımızda onun en büyük eseri Türkiye Cumhuriyeti'ydi. Bizim gençlere bıraktığım dediği ve korumakla yükümlü olacağımız, sonsuza kadar yaşatmakla bizim görevimiz olduğu Türkiye Cumhuriyeti'ni Mustafa Kemal Atatürk'ten emanet olarak aldık. Mustafa Kemal Atatürk'ün yazılı olarak eserlerine baktığımızda ki Nutuk'u işlemiştik biz daha önceki konumuzda ama tekrardan bahsedelim. Nutuk bin dokuz yüz on dokuzda başlayıp bin dokuz yüz yirmi yedi yılına kadar olan dönemi kapsamıştı. En büyük yazılı eser, yazılı eser olarak Nutuk'u söyleyebiliriz. Geometri kitabı yazmıştı Mustafa Kemal Atatürk. Hem okuyan hem de yazarak ülkemize inanılmaz katkılar sağladı. Geometri kitabında ise özellikle terimlerin Türkçe karşılığını yazmıştı. Cumalı Ordugahı, Tabiye ve Tatbikat Seyahati, Vatandaşlar için Medeniyet Bilgileri diye kitapları vardır. Ama en büyük eserim dediği Türkiye Cumhuriyeti vardır. Ve sevgili gençler, Türkiye Cumhuriyeti'ni sonsuza dek koruyacağımıza bizler and içiyoruz. Ve yedinci öğrenme alanından devam edeceğiz.